Çok kıymetli Silivri hemşehrilerim, Çanta Balaban bölgesinde yapımı planlanan çimento tesisi üzerinden son günlerde kamuoyunu yanıltmaya yönelik bir takım açıklamalar ve paylaşımlar yapılmaktadır. Gerçek dışı söylemlerle vatandaşlarımızın aklı karıştırılmaya, sürecin aslı saptırılmaya çalışmaktadır. Sayın Başkan'ın ÇED raporu gerekli değildir ve bakanlıktan gelen yazı üzerine vermek zorundaydık şeklindeki beyanı gerçeği yansıtmamakta olup Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın imajını zedelemeye, kamuoyunu yanıltmaya ve süreci maksatlı olarak karartmaya yönelik bir girişimdir. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın 31.12.2024 tarihli yazısında da çok açık bir şekilde anlaşılacağı üzere Bakanlık Silivri Belediyesi'nden 30 gün içerisinde görüş talep etmiş. Çevreye zarar verebilecek en küçük bir ihtimalin dahi kendisine bildirilmesini istemiştir. Hatta olumsuz bir durum varlığı halinde belediye ek süre tanıyacağını da özellikle belirtmiştir. Ancak Silivri Belediyesi bu son derece kritik süreçte üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmemiştir. Silivri'deki hiçbir çevre derneğini Çanta, Gümüşyaka, Değirmenköy'deki halkını bilgilendirmemiştir. Dahası şeffaflıktan uzak bir şekilde hareket ederek 18.01.2025 tarihli yazısında bakanlığa gönderdiği görüşü tamamen firmanın kendi hazırladığı proje tanıtım dosyasındaki verilere dayanarak olumlu olarak bildirmiştir. ÇED orayı direkt verilmedi arkadaşlar. Bakanlık tarafından belediye görüş sorulup ondan sonra verilmiştir. Dolayısıyla bugün kamuoyuna farklı bir algı yaratmak amacıyla yapılan açıklamalar sorumluluktan kaçma ve gerçekleri perdeleme gayretinden başka bir şey değildir. Bizler inanıyoruz ki Silivri hemşehrilerimiz bu algı operasyonunu görecek, kimin samimi, kimin ise siyasi hesaplarla hareket ettiğini en iyi şekilde değerlendirecektir. Bizim için esas olan Silivri'nin geleceği, çevresinin korunması ve vatandaşlarımızın huzurudur. Bu süreçte şeffaflık ve doğrulukla hareket eden bakanlığımızı yıpratma çabaları asla amacına ulaşmayacaktır.